Merhaba arkadaşlar, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde personel olma hayali kuran gençler için iki bin yirmi bir M S Ü geri sayımı başladı. Her yıl askeri öğrenci belirlemek amacıyla yapılan Milli Savunma Üniversitesi sınavının bu yıl ne zaman yapılacağı ve başvuru tarihleri belirlendi. Sizler tarafından gelen pek çok soruya cevap vermeye çalışacağım. Bu bir soru cevap videosu yapmaya çalıştım. Tüm Milli Savunma Üniversitesi ile ilgili sorularınızı, cevaplarını bu videomda bulacaksınız. Ve her bir soruya tek tek cevap vermeye de çalıştım. Şimdi başlayalım. İyi seyirler. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarınızı da yapmayı unutmayınız lütfen. Instagram hesabım olan Kahraman Official'dan da istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Sizlere en kısa sürede cevap vermeye çalışacağım. Videoma geçiyoruz. İyi seyirler. İlk soruyla başlayalım. Milli Savunma Üniversitesi ne zaman yapılacak arkadaşlar? iki bin yirmi bir yılında dört Nisan tarihinde merkez olarak uygulanacaktır. Başvuru tarihleri de belli oldu arkadaşlar. Milli Savunma Üniversitesi yirmi yedi Ocak tarihinde başlayacak ve yirmi üç Şubat'ta sona erecektir. Tabi geç başvuru günü de üç Mart olarak açıklandı. Sonuçlar yirmi dokuz Nisan'da erişime açılacaktır arkadaşlar. Diğer bir sorunuzda iki bin yirmi bir M S Ü başvuru ücreti ne kadar demiştiniz arkadaşlar. Bu başvuru ücreti ile ilgili bir herhangi bir açıklama bu sene gelmedi. Geçen sene yüz T L idi ama bu sene de yüz yirmi T L olması gerekiyor. Diğer bir seçenek de arkadaşlar, geç buru başvuru yapanlar da geçen sene yüz elli T L ödüyorlardı. Bu sene de yüz yetmiş beş iki yüz arası olacağı söyleniyor. Bunun dışında da başvuru yaptığınız ortamda bir on T L gibi başvuru ücreti de sizin tarafınızdan alınacaktır. Bunu da bilmenizi istiyorum. Bir diğer sorunuz boy ve kilo şartı. Askeri öğrenci adaylarının Milli Savunma Üniversitesi'nin mülakatlarında dikkat edilen unsurlardan biri de boy ve kilo şartı bulunmaktadır. Erkek askeri adaylar yüz altmış beş santimden kısa olmamaları gerekiyor. Kadın askeri adaylar ise yüz altmış santim olarak belirlenmiştir. Kilo konusunda ise vücut kitle endeksi en az on dokuz, en yüksek yirmi altı olarak belirlenmiştir. Yine Hava Harp Okulu'nda alınacak olan öğrenciler ise en yüksek yüz doksan santim boyun olması gerekiyor. En düşük de yüz altmış beş santim boy sınırlandırılması ayrıca getirilmiştir. Bir diğer soru, başvurumu nereden yapabilirim demişsiniz. Adaylar başvurularını elektronik ortamda Ö S Y M Başvuru Merkezi aracılığıyla veya bireysel olarak internet aracılığıyla başvurularını yapabileceklerdir.
İkametgahlarında başvuru yapabilirler arkadaşlar. Başka illere gitmelerine gerek yok. Yalnız ikinci aşamadaki başvuruyu da kazanırsanız eğer onu da harp okulunda yapmış olacaksınız. Başka yerde zaten başvurunuz geçerli olmayacak. Diğer bir soru, sınav başvuru ücretimi nerelerden yatırabilirim diye sormuşsunuz arkadaşlar. Devlet bankalarından yatırabilirsiniz. Bunlar Ziraat Bankası, Halk Bankası ve Yapı Kredi Bankalarıdır. Bunun dışında Akbank'ın tüm şubelerinde, A T M'lerinde internet bankacılığıyla yapabilirsiniz. Finans Bank'ın tüm şubelerinde ve A T M'de internet aracılığıyla da yapabilirsiniz. Kuveyt Türk Katılım Bankası'nda yapabilirsiniz. Tabi bunların hiçbirini Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin başvuru yapamazsınız arkadaşlar. Oradan ayrıyetten yapmanız gerekmektedir. Sınav ücreti ÖSYM'nin internet sayfasında e-işlemde yer alan ödemeler alanından kredi kartı, banka kartı ile de ayrıca yatırabilirsiniz arkadaşlar. Diğer bir sorunuzda belirtilen tarihlerde sınav ücretini yatırmayan kişiler sınava girebilirler mi diye sormuşsunuz. Kılavuzda belirtilen başvuru tarihlerinde ve geç başvuru tarihinde sınav ücreti yatırmayan kişiler kesinlikle arkadaşlar sınava giremeyecekler. Bilginiz olsun. Diğer bir soru, çifte vatandaşlığı olan bir kişi Milli Savunma Üniversitesi'ne başvurabilir mi diye sormuşsunuz. Çifte vatandaşlığı olan bir kişi Milli Savunma Üniversitesi'ne başvurabilir ancak okuldan mezun olacakları tarihe kadar Türkiye Cumhuriyeti dışındaki vatandaşlarından vazgeçmelerinin gerekeceği göz önünde bulundurulmalıdır. Aksi takdirde okulu bitirse dahi mezun olamayacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, güzel bir soru daha var arkadaşlar. iki bin yirmi bir Milli Savunma Üniversitesi başvurup aynı zamanda polislik, jandarma ve diğer sınavlara girebilir miyim diye bir soru sormuş. Gerçekten güzel bir soru. iki bin yirmi bir Milli Savunma Üniversitesi'ne başvuru yapmak diğer sınavlara, yani polislik, jandarma ve diğer şeylere herhangi birine girmeye engel teşkil etmemektedir. Tabi bunları kazandığı zaman içlerinden bir tanesini seçecek. Üçünü veyahut da ikisini aynı anda okuyamaz. İçinden bir tercih yaparaktan o kazanmış olduğu polislik, jandarma veyahut da Milli Savunma Üniversitesi'ne devam edebilir. Evet, diğer bir güzel sorumuzda Astsubay Meslek Yüksekokullarına bayan adaylar başvurabilir mi diye sorunuz var. Bayan adaylar yalnızca harp okullarına başvurabiliyorlar. Bilginiz olsun. Diğer sözleşmeli erlerde de bayan alımı olduğu söylenmektedir. Ama bunlar da yok arkadaşlar. Yani kadın alımları sadece harp okullarında oluyor. Onun dışında şu an için kadın alımları yok arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Harp okulları, Astsubay Meslek Yüksekokulları başvurabilirler mi? Hangi yılda olmaları gerekmektedir demişler doğum tarihleri. bin dokuz yüz doksan dokuz yılı ve öncesi doğan adaylar harp okulları, Astsubay Meslek Yüksekokullarına başvuruları sistem tarafından engellenecektir. Yani doksan dokuzdan önce doğanlar hiçbir şekilde bu sınavlara giremeyeceklerdir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Güzel bir soru daha var arkadaşlar. Lise ve denge okullar mezun olan kişiler Milli Savunma Üniversitesi'ne başvurabilirler mi diye bir soru var arkadaşlar. Lise ve denge okullardan iki bin on yedi yılı ve öncesi mezun olan kişilerin başvurusu yaş kriterleri uysa dahil sistem tarafından engellenecektir. Yani iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yılından sonra mezun olmak gerekiyor. Onun dışında lise mezun olanları hiçbir şekilde sistem kabul etmeyecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Diğer bir soru da iki bin yirmi bir yılında lise ve denge okullardan mezun olan kişiler Milli Savunma Üniversitesi'ne başvurabilirler mi diyorlar. Tabii ki başvuru yapabilirler. Ancak lise ve denge okullarda öğrenciliğini devam eden adayların iki bin yirmi bir yılında Harp Okulu ve Astsubay Meslek Yüksekokulu'nun kesin kayıt işlemlerinin son tarihine kadar mezun olmaları gerekmektedir. Mezun olmadıkları takdirde herhangi bir şekilde başvurularını yapamayacaklar zaten. Evet, diğer bir soruda lise ara sınıf yani birinci, ikinci sınıf, üçüncü sınıf öğrencisiyim. iki bin yirmi bir Milli Savunma Üniversitesi'ne başvuru yapabilir miyim? Arkadaşlar, lise ara sınıf öğrencileri iki bin yirmi bir Milli Savunma Üniversitesi'ne başvuruları sistem tarafından engellenecektir. Çünkü liseyi bitirmiş olması, başvuru yapacağı tarihte liseyi bitirmiş olması gerekiyor. Ve iki bin on sekiz yılından da öncesi olanlar daha önce demiş olduğum gibi başvuruları kabul olmayacaktır. Yani liseyi bitirmiş olması gerekiyor arkadaşlar başvuru yaptığı tarihte. Evet, diğer bir soru da evliyim veyahut da nişanlıyım, askeri öğrenci olabilir miyim diyor arkadaşlar. Başvuruya giriş koşullarımızda zaten nişanlı, evli, dul, hamile, çocuklu olmamak veya herhangi bir kadınla veya erkekle nikahlı olarak birlikte yaşamamak ifadesi yer almaktadır arkadaşlar. Yani nişanlı, evli, dul, hamile, çocuklu veya herhangi biriyle yaşamamanız gerekmektedir arkadaşlar. Diğer bir sorumuzda şu anda üniversite okuyorum. Milli Savunma Üniversitesi'ne girmek için tekrar sınava girmeli miyim diye soru sormuş. Yani üniversite sınavına tekrar girmeli miyim diye bir soru sormuş. Milli Savunma Üniversitesi sınavları yalnızca uygulanacakları her yıl için geçerlidir. Tekrar sınava girmeniz gerekiyor. Yani her sene ayrı bir üniversite sınavına girip taban puanı geçtikten sonra başvuru yapabiliyorsunuz. Milli Savunma Üniversitesi'ne başvurabilmek için hangi lise türlerinden mezun olmak gerekir demiş. Arkadaşlar, herhangi bir lise ve lise dengi okuldan mezun olan kişiler Milli Savunma Üniversitesi'ne başvuru yapabiliyorlar. Herhangi bir bunun İmam Hatipli olsun, diğer bir lise olsun fark etmiyor. Lise ve dengi okullardan mezun olan herkes Milli Savunma Üniversitesi sınavlarına başvuru yapabileceklerdir. Diğer bir soruda Milli Savunma Üniversitesi'nde okuyabilmek için Y K S, T Y T ve Y K S, A Y T oturumlarına katılmak zorunlu mudur diye bir soru var arkadaşlar. Astsubay Meslek Yüksekokulları için Y K S, T Y T ve Harp Okulu için Y K S, T Y T ile Y K S, A Y T oturumlarına katılmak zorunludur arkadaşlar. Evet, güzel bir soru daha var. Milli Savunma Üniversitesi'nde okuyabilmek için bir önceki yıl almış olduğum Y K S, T Y T puanını kullanabilir miyim diyor arkadaşlar. iki bin yirmi bir Y K S T Y T pardon iki bin yirmi Y K S T Y T puanı iki yüz ve üzerinde olan adaylarının bahse konu puanları geçerlidir. Ancak adaylar Milli Savunma Bakanlığı ile Milli Savunma Üniversitesi'nin öğrenci yerleştirme işlemleri için taban puan belirleyeceği göz önünde bulundurulmalıdır. Yani bu taban puan geçmelidir arkadaşlar. iki bin yirmi Y K S T Y T puanı kullanmak isteyen adayların Y K S başvuru sürecinde bu yönde başvuru ve ödeme yapmaları gerekmektedir. Bu da dipnot olarak bilginizde bulunsun arkadaşlar. iki bin yirmi bir Milli Savunma Üniversitesi askeri öğrenci aday belirleme sınavına hangi illerde katılabilirim diye bir soru sormuş. Adaylar sınav merkezi tercih olarak kendi adreslerini tercih edebileceklerdir arkadaşlar. Bunun dışında herhangi bir tercihte bulunmayacaklardır. Diğer bir sorumuzda tercih işlemlerini nereden yapabiliriz diye sormuş arkadaşlar. Bunu anlatmıştım. Milli Savunma Üniversitesi'ne katılan adaylar Harp Okulu ve Astsubay Meslek Yüksekokulu tercihlerini internet adresinden girerek yapabiliyorlar arkadaşlar. Diğer bir sorunda ikinci seçim aşamasında nerede katılmamız gerekmektedir diye güzel bir soru var. Bunu da demiştim. İkinci seçim aşamasında Kara Harp Okulu'nda katılmanız gerekmektedir. Onun dışında herhangi bir yere katılamıyorsunuz. Bu ayrıca ikinci seçim aşaması kaç gün sürmektedir demişler arkadaşlar. Hava Harp Okulu adayları için üç gün, diğer okul adayları için de fiziki yeterlilik falan onlar da iki gün sürecektir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Diğer bir soruda da Harp Okulu veya Astsubay Meslek Yüksekokulu seçim aşamalarına katılacak. Bu aşamaların herhangi birinden elenmek, ayrılmak, diğer yüksek öğretim kurumlarına başvurmaya engel oluşturur mu diye güzel bir sorunuz daha var. Arkadaşlar elendiğiniz zaman, ayrıldığınız zaman sadece oradaki başvurunuzdan elenmiş, ayrılmış oluyorsunuz. Onun dışında yüksek öğretim kurumlarına başvurularınızda herhangi bir engel teşkil etmiyor. Onlara başvurularınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Diğer bir soruda da Şehit gazi çocuklarına özel bir kontenjan ayrılır mı demişler arkadaşlar. Evet, doğrudur. Şehit ve gazi çocuklarına özel bir kontenjan var. Puanda da bir, yani katılımda da onlara tolerans tanınmıştır. Bunları ilerleyen videomun zamanlarında sizlere şablonlar halinde sunaraktan anlatacağım zaten. Diğer bir sorumuzda şehit gazi çocuklar kapsamına kimler girer? Arkadaşlar kimisi diyor ki amcasının çocuğu girer, teyzesinin çocuğu, halasının çocuğu, hiçbiri girmez. Sadece şehit ve gazi çocukları kapsamına öz annesi veya babası şehit gazi olanlar girebilir. Onun dışında hiç kimse giremiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir diğer sorumuzda kılavuzda belirtilen tarihlerde tercihlerini yapmayan adaylar ikinci seçim aşamalarına çağrılırlar mı demişler arkadaşlar. Bunu çok dikkatli dinlemeniz gerekiyor. Belirtilen tarihlerde tercih işlemlerini yapmayan adaylar hiçbir şekilde ikinci seçim aşamalarına çağrılmayacaklardır. Sakın ve sakın bu ikinci seçim aşamasını atlamayınız arkadaşlar. Diğer bir sorumuzda vücudumuzda dövme veya yara izi olan kişiler askeri öğrenci olabilir mi arkadaşlar? Güzel bir soru var. Bununla ilgili sağlık yeteneği yönetmeliğini dikkatlice okumanızı istiyorum. Görünmeyen yerleriniz arkadaşlar dövme ufak yani olması lazım. Veyahut da ufak yara izi olması gerekiyor. Onun dışında görünen herhangi bir yerimizde dövme veyahut da yara izi olan kişiler askeri öğrenci olamazlar. Çünkü bunun pek çok sakıncaları vardır. Çünkü sizi en azından teşhis etmekte önemli bir yol gösteriyordur arkadaşlar. Bu yüzden dövme ve yara izi olan kişiler kesinlikle askeri öğrenci olarak alınmayacaklardır. Bilginiz olsun. Daha önce asker okullardan çıkan kişiler veya sivil okullardan çıkarılan öğrenciler Milli Savunma Üniversitesi'nde okuyabilir mi diye soru var. Başvuru ve giriş koşullarımıza bir askeri okuldan çıkmış veya çıkarılmış, sivil okullardan ise çıkarılmamış olmak gerektiği ifadesi var arkadaşlar. Yani o askeri okuldan çıkmışsanız veyahut da liseden çıkarılmışsanız zaten herhangi bir şekilde başvurunuz da olmayacaktır arkadaşlar. Bununla ilgili de bilginiz olsun. Okul disiplin cezaları Milli Savunma Üniversitesi'nde okumaya engel teşkil eder mi demişler arkadaşlar. Giriş koşullarına engel teşkil eden okullardan çıkarılma cezaları hariç okulda alınan disiplin cezaları Milli Savunma Üniversitesi'nde okumaya engel teşkil etmez arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, bir diğer sorumuzda aday yerleştirme işlemlerinde kullanılan iki bin yirmi Y K S puan türlerine orta öğretim başarı puanı eklenecek midir diye bir soru sormuşlar arkadaşlar. Herhangi bir taban puan eklenmemektedir. Orta öğretim başarı puanı eklenmemiştir hali var. Yani ham puan kullanacaktır. Bu konuda da bilginiz olsun.
Diğer bir soru da Milli Savunma Üniversitesi'nde hangi derslerden sorumlu oluyoruz, hangi konulardan sınavlar çıkıyor, yazılı oluyoruz diye sormuşsunuz. O sınavlarda ben size yardımcı olayım. iki bin yirmi bir M S Ü askeri öğrenci adaylarının gireceği sınav konuları ve soru dağılımı genel hatları ile kırk adet Türkçe, kırk adet matematik, beş adet tarih, beş adet coğrafya, beş adet felsefe veya beş adet din kültürü ve ahlak bilgisi, yedi adet fizik, yedi adet kimya ve altı adet de biyoloji olmak üzere toplam yüz yirmi soru soruluyor. yüz yirmi soruyu yüz otuz beş dakikalık bir zaman süresi veriyor. Şimdi hep beraber gelin derslerin konu başlıklarına bakalım arkadaşlar. Bu konulara çalıştığınız takdirde yani yüzde yüz başarılı olursunuz. Ben sizlere onları söyleyeyim. Türkçe'de konu başlığı kırk adet Türkçe sorusu vardı. Genelde sözcük anlamı, cümle anlamı, paragraflar, ses bilgisi, yazım kuralları, noktalama işaretleriyle ilgili sorular çıkıyor. Sözlükteki yapılar, isimler, sıfatlar, zamirler, zarflar, edat, fiil. Zaten bunlar Türkçenin ana karakterini oluşturan şeyler. Cümlenin öğeleri, cümle türleri ve anlatım bozuklukları ile ilgili olaraktan kırk adet soru bunlarla ilgili soruluyor. Matematikte de yirmi sekiz adet matematik sorusu sorulacaktır. Bunların konu başlıkları zaten temel kavramlar, sayı basamakları, rasyonel sayılar, ondalık sayılar, basit eşitsizlikler, mutlak değer, üslü sayılar, köklü sayılar, bunlar matematikte çıkarlar. Çarpanlara ayırma, denklem çözme, oran, orantı, kümeler, fonksiyonlar, kombinler, binom, olasılık ve istatistikler. Bu tür soru kitapçıklarında arkadaşlar çalışırsanız matematikte başarılı olursunuz. Geometri konularında ise on iki adet geometriden soru sorulacaktır. Bunlar doğuda, doğruda ve üçgende açılar, dik ve özel üçgenler, ikizkenar üçgenler, eşkenar üçgenler genelde soruluyor. Üçgenlerde alanlar, açı ortay bağlantıları, kenar ortay, eşlik ve benzerlik, açı kenar bağlantılar, üçgenlerde bol bol sorular gelecektir. Çokgenler, dörtgenler, doğru analitiği, yamuk, dikdörtgen, çemberde uzunluk, daire, prizmalar ve kürelerden de geometriden sorular gelecektir arkadaşlar. Tarih konusundan beş adet tarih sorusu çıkıyor. Genelde bunlar tarih birimiyle ilgili oluyor. Uygarlık doğuşu, ilk uygarlıklar, eski Türk tarihi, Türk İslam devletleri, Türk tarihi, beylik, beylik devletleri, Dünya gücü Osmanlı Devleti, Yeni Çağ Avrupa, on sekizinci yüzyılda değişim ve diplomasi, en uzun yüzyıl, yirminci yüzyıl, Birinci Dünya Savaşı, Kurtuluş Savaşı, Türk İnkılapları da tarih konusudur arkadaşlar.
Diğer dersimiz coğrafya. Coğrafyadan da beş adet soru çıkıyor. Bunlardan genellikle sıklıkla çıkan sorular harita bilgisi, dünyanın şekli ve yer şekilleri, iklim bilgileri genelde oluyor. Türkiye'nin iklimi ve yer şekilleri, iç ve dış kuvvetler, toprak tipleri, nüfus, orta paydada bölge, ulaşım, çevre ve doğal afetler coğrafyanın sorularıdır arkadaşlar. Felsefede de yine beş soru soruluyor. Bunlar felsefenin alanı, bilgi, bilim, varlık, ahlak, siyaset, sanat ve din felsefesiyle ilgili bu beş soru gelecektir arkadaşlar. Din kültürü ve ahlak bilgisinde yine beş soru sorulacaktır. Bunlardan bir tanesi Kur'an'ın yorumu. Diğerleri Hazreti Muhammed'in hayatı ile ilgili veyahut da İslam düşüncelerinde yorumlar gelecektir. İslam dinine göre kötü alışkanlıklar, Hazreti Muhammed'in hayatı, İslam düşüncesi gibi tasavvuflar, vahiy ve akıl kuralları yorumları arkadaşlar soruyla karşılaşabilirsiniz. Diğer bir insanlar tarafından zor görünen fizik konusu. Allah'tan yedi tane soru var. Bunlar fizik bilimine giriş, vektörler, kuvvetler, basit makineler, basınç, ısı sıcaklık, genleşme, iş enerjisi, ışık ve gölge gibi genelde düzlemde ayna. Ayna sorusu genelde hep çıkıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Elektrik akımı ve devrelerden de bir tane soru gelebilir. Yay ve su dalgaları, ses ve deprem dalgalarından ilgili de fizikten konu gelebilir. Kimyadan yedi adet gelecek arkadaşlar. Bu da yine kimyanın bilimi, atom yapısı, ondan sonra asitler, bazlar, tuzlar, bileşikler, kimyasal tepkimeler, karışımlar, endüstride ve canlılarda enerji, kimya her yerde gibi konulardan çalışmanız yeterli olacaktır. Diğer bir dersimiz son olarak da biyoloji konuları. Bu da altı adet soru gelecek arkadaşlar bundan. Bundan biyolojik bilimi, inorganik bileşikler, organik bileşikler, hücre, D N A, protein sentezine dikkatlice çalışın. Hücre bölünmeleri, eşeyli ve eşeysiz üremelere de çalışın arkadaşlar. İnsanda üreme ve gelişme, kan grupları kesin bunlardan çıkacaktır arkadaşlar. M S Ü sınavı ile ilgili sizlere detaylı bilgileri vermeye çalıştım. Şimdi bu sınavı kazandıktan sonra tabii mülakat var arkadaşlar. Mülakatta hangi tür sorular çıkıyor onlarla ilgili de ben size bilgileri vermek istiyorum. İnkılap ilkesini anlatınız derler arkadaşlar. Laiklik, milliyetçilik, cumhuriyetçilik, devletçilik, halkçılık ilkelerine iyi çalışın. Bunların herhangi bir tanesini sorabilir. İzmir'de ilk kurşun atan kimdir sorusu genelde geliyor. Gelibolu'da savaşın seyrini değiştiren köyün adı nedir? Tarih nedir? Türk tarihini, Osmanlı tarihini bize anlatınız diye sorular gelebilir. Nutuk'ta nelerden bahsediliyor? Bu konu genelde soruluyor.
Atatürk'ün katıldığı savaşlar nelerdir, nerede yaralandı, nerelerde hangi rütbeleri aldı gibi sorular geliyor arkadaşlar. Marshall Planı da genelde son zamanlarda sorulmaya başlandı. Rönesans nedir? Uyuşmazlık Mahkemesi nedir? Birinci Dünya Savaşı nerelerde oldu? Hangi ülkelere katıldı? Nedenleri nelerdir? Bu tür sorular da geliyor. Yine Türk tarihinden Divan-ı Lügat Türk'ü soruyorlar. Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarını demiştim, onu sorarlar. Türkiye'nin en büyük dağı veyahut da kaç bölgeden oluşuyor, coğrafi bölgelerinin özelliklerine çalışın arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı'nın savaştığı cepheleri sorulur. Onun dışında bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası, diğer anayasalarda da çalışmanızı istiyorum. Kamu denetçileri nedir? Göbekli Tepe son zamanlarda gündemde oluyordu. Bununla ilgili sorular çıktı. Naim Süleymanoğlu kimdir gibi sorular çıktı. Dediğim gibi Türkiye'nin coğrafi bölgesine ve nerelere göçmen olduğunu, nerelerden göç ettikleri bölgelere çalışın. Zaten sınava girmeden ve mülakata girmeden bir ay önce haberleri, genel kültür geliştirmesi için bütün televizyon programlarını izleyin. En aşağısı bir dört beş puan buradan kazandıracağına inanıyorum. Ben de böyle sınava girdiğim zaman bir ay boyunca haberleri izledim. Değişik magazinler okudum, gazeteler okudum ve buradan diğer benimle beraber sınava giren kişileri dört beş puan önüne geçmiş oldum. Evet arkadaşlar, son olaraktan da taban puanları merak ediyorsunuz. Sizlere taban puanlarla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Milli Savunma Üniversitesi Harp Okulları erkek adayları için arkadaşlar sayısal üç yüz yirmi altı taban puan olarak görünüyor Hava Harp Okullarında. K H O ve D H O S G'de sayısalda iki yüz yetmiş altı taban puan. Tabi şehit ve gazi yakınlarına da iki yüz kırk dokuz taban puan olacaktır. Kara Harp Okulu eşit ağırlık bölümünde de iki yüz yetmiş beş taban puan almanız gerekiyor. Şehit gazi yakını taban puanı ise iki yüz kırk yedidir arkadaşlar. Kara Harp Okulları kadın adayları için de Hava Harp Okulu'nda sayısal üç yüz elli yedi alması gerekiyor. Erkeklere göre biraz daha fazla yüksek. Tabi kadınlarımızın burada şansı daha az. Daha az çünkü kadın aday alıyorlar askerlere. O yüzden biraz daha zorlanacaklarını düşünüyorum. Şehit yakınlarında ise üç yüz yirmi iki taban puan gerekiyor. K H O, D H O ve S G'de sayısal bölümünde kadın adayların üç yüz kırk dokuz puan alması gerekiyor. Gazi yakınlarında üç yüz on dört taban puan alması gerekiyor.
Kara Harp Okulu eşit ağırlık bölümünde kadın adaylarımız üç yüz kırk sekiz puan alması gerekiyor. Şehit ve gazi yakını da taban puanı üç yüz on üç olması gerekiyor arkadaşlar. Astsubay Meslek Yüksek Okulu adayları için arkadaşlar taban puanı sayısalda K, K M Y O, H M Y O, D M Y O, S G ve M Y O okullarında iki yüz otuz üç puan alması gerekiyor. Şehit ve gazi yakını taban puanı ise iki yüz on olarak görülüyor. K M Y O ve H M Y O eşit ağırlıkta ise arkadaşlar iki yüz elli altı alması gerekiyor. Şehit gazi yakınında taban puanı da iki yüz otuzdur arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki burada niye bayanları söylemediniz? Astsubay Meslek Yüksek Okulları adaylarında kadın adaylarımız alınmamaktadır. Bunda bilginiz olsun. Bando Astsubay Meslek Yüksekokulu adaylarında ise en yüksek puan taban puan olarak yüz yirmi olması gerekiyor. Şehit ve gazi yakını taban puan da burada birebir aynı yüz yirmi puan. Bando Meslek Yüksekokulu'nda ise en yüksek puan türü yüz altmış dört olması gerekiyor. Şehit ve gazilerde bu yüz elli olarak gözüküyor arkadaşlar. Son olarak da Bando Meslek Yüksekokulu ilk iki tercihi bando olan adaylar için en yüksek taban puan yüz elli ve şehit ve gazi yakını taban puanı ise yüz otuz beş arkadaşlar. Burada da Bando Astsubay Meslek, Meslek Yüksek Okullarında dediğim gibi yani Astsubay Meslek Yüksek Okulları ne olursa olsun bölümü kadın adaylarımız alınmamaktadır arkadaşlar. Burada bir videomuzun sonuna geldik. Beni sabırla izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım sizler için bir faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sorularınızı da yorumlarınızı da her şekilde bekliyorum. Instagram hesabım olan Kahraman Official'a oradan bana ulaşaraktan istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Sizlere mülakatta olsun, diğer her türlü şeyde yazılıda olsun. Sizlere yardımcı olmaya çalışacağım, yol göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Allah her şeyi gönlünüzce göre versin. Sağlıcakla kalın. Tekrar yeni bir videomda görüşmek üzere.